Böyle tutayım. Evet. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. İsmim Erva ve bu benim ilk YouTube videom. Gerçekten hiçbir ekipmanım yok. Sanırım mikrofon kısmını kapatmamam lazım çok fazla elimle. Evet. Hiçbir ekipmanım yok. <laughs> İnanılmaz aşırı bilgim de yok. Ee, tamamen kendimi geliştireceğim. Sizlerle de bir şeyler paylaşacağım. Bir süreç olacak. Ve bilmiyorum, yaşayıp göreceğiz işte. Sadece videolar çekmek istiyorum. Bir şeyler paylaşmak istiyorum. İstediğim şeyi yaparak kendi ayaklarım üzerine durmak istiyorum. Ve bu da benim için müthiş bir başlangıç. İleride inşallah bu günleri, bu videoları hatırlayarak mutlu olurum. Öncelikle ismim Erva. Söylemiştim zaten videonun başlangıcında da. Gerçekten çok heyecanlıyım. yirmi iki yaşındayım. yirmi üç olacağım bir ay sonra falan. Hemen hemen iki senelik evli sayılırım. Tam olarak iki sene olmasa da ucundan kıyısından iki sene sayılır. Üniversite öğrencisiyim. İkinci üniversitemdeyim aslında, birinci. Dersler arasında sıkılmış, bunalmış, kahretsin. Ben bir balta olamayacak mıyım? Nasıldı? Kahretsin, o kadar heyecanlandım ki unuttum. Bir balta olamayacak mıyım? Bir baltaya sap olamayacak mıyım? <laughs> Bir baltaya sap olamayacak mıyım diye düşünmekten kafayı yerken dedim ki sen ne seviyorsun? Sen kendi kendine konuşmayı seviyorsun. Bir şeyler çekmeyi seviyorsun. O zaman sevdiğin şeyi yap. Aptal olma dedim. Ve bugün bu noktadayım. <laughs> Hiçbir ekipmanım yok. Telefonum iPhone bile değil gerçekten. Ee, kamerası nasıl gözükecek? Ben bunu nasıl editleyeceğim? Editleyebilecek miyim? Benim bir türlü soru işareti ama sonuç olarak sevdiğim şeyi yaptığım için şu an gerçekten mutluyum. Sevdiğim ikinci şey olan da salçalı makarna yaparken sizle konuşuyor olmak daha da mutlu ediyor beni gerçekten şu an. Anlayacağınız sistemin vermiş olduğu <laughs> yükümlülüklerden sıkılıp başka bir kapitalist sisteme <laughs> geçiş yapmaya karar verdim. Bir şeyler deniyorum. Önemli olan da bu bence. İnsan hayatta bir şeyler deneyebilmeli. E, denemekten korkmamalı. Kahretsin. Beni izleyen insanlar ne düşünür? Aptal mı der, salak mı der, çevremdekiler ne der? İşte yapamazsın, olmaz mı der? Şöyle, acaba bir geçiş yapabilir miyim? <laughs> Boş ver. <laughs> Eğer geçiş yapabildiysem mükemmel olmuştur. Gerçekten bir şeyleri çözmeye aklım ermiştir. Farklı şeyler olsun. Takılmalık, çıtır çerez. Herkesin kendine göre bir parça bir e, ne derler? Bir kuple mi? Bir, bir, bir de konuşabilsem, konuşmayan halim bu. Bir de birazcık şöyle ucundan konuşabilsem neler anlatacağım, neler. Böyle bankadan mesaj geldi de yani gerçekten korkulu rüyam. Her seferinde bir, bir şey mi oldu? <laughs> Bir şey mi olmuş? Bir şey mi ödemeyi unutmuşum? Modunda takılıyorum. Yarım paket. Ee, reklam değildir. Çok haber okudum işte, reklam mıdır, reklam değil midir, öneri midir, cart mıdır, cürt mudur, bana sıçrama şeyleri okurken tabii bu sesinden benim sesimi duyabiliyorsanız ne yapacağım be abi? Bizde bizde öyle çok profesyonel şeyler yok. Biz böyle takılıyoruz. Şöyle tuzumuzu tuzumuzu atalım. Böyle iyi bence. Yağ da koyalım. Kahretsin, yağlıkta yağ bitmiş. Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam, hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Şuradan paket yağı azıcık keser koyarım. Öyle çok uğraşmayı seven biri değilim. Allah. Allah Allah da. Bakmayın böyle olduğumu. Ben güzel yemekler yaparım bu arada gerçekten. Zaten bu kanalda e, yaptığım yemekleri de e, yaptığım yemekleri de değil de yemek yaparken de videolar koyacağım. Bence güzel olacak diye düşünüyorum. <laughs> Güzel olmaması için hiçbir sebep göremiyorum. Sadece biraz ekipmanımız eksik. Birazcık işte ne bileyim ses kaymaları, işte video montajında cartlar curtlar falan bir şeyler olabilir. Arkadaşlar profesyonel değilim. Profesyonel değilim. Yaptıkça, sizin görüşlerinizi duydukça işte zaten öğrenmeye açık biriyim. Bakacağım, izleyeceğim, araştıracağım, okuyacağım, cart curt derken kendimi geliştireceğim. Bu arada bugün bir nefes al. Bu arada bugün benim ilk iş günüm olacak. Bir işe başladım. Başlayacağım daha doğrusu. Garsonluk yapacağım. Burada güzel bir yerde, evime de çok yakın. İzmir'de yaşıyorum bu arada. Gerçekten bir yere yakın olmak büyük bir avantaj büyük şehirlerde yaşarken. O yüzden evime yakın bir iş bulabildiğim için inanılmaz mutluyum. Bunu kullanmayacağım, vazgeçtim. Hemen üşenmekten Boşaltamadım makinamdan. E böyle böyle boşalıyor işte. Yani illa bunu düzenli olarak yerleştir, tekrar işte düzenle falan. Ben, ben yapamam. <laughs> Benlik değil. İhtiyacım varsa oradan alırım. <laughs> İhtiyaca göre diziyorum. Her neyse, bugün benim gerçekten ilk iş günüm. Ama orada video çekebilir miyim emin değilim. Çok korkuyorum. Şöyle korkuyorum yani adamlarla zaten bugün deneme olarak e, işe başlayacağım. Deneme günümde hop merhabalar ben YouTuber olmaya karar verdim. Bugün vlog çekeceğim deyip yapamam. Yani şöyle bir bakarlar. Allah yardım etsin. <laughs> Deli bu derler, gönderirler beni. Ama ekipman alabilmek için, şeyler yapabilmek için, bir şeyleri daha da ileriye taşıyabilmek için çalışmam gerektiğini düşünüyorum. Bunları çalışmadan da aslında yapabilirim. Reklam değildir Kocam Bank ama ben bir kadın olarak, bir birey olarak gerçekten kendi emeğimle bir şeyleri ortaya koyma derdindeyim. Bu yüzden bir yandan üniversiteye giderken bir yandan da part-time bir işle beraber bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bunun için çabalayacağım. Kafaya koydum. <laughs> Biraz daha kendimden bahsedecek olursam dokuz Eylül Üniversitesi'nde okuyorum. Makina okuyorum. İşte okumaya çalışıyorum daha doğrusu aslında. Yani çok zorlanıyorum. Set edit. <laughs> Çok zorlanıyorum. Ülke hiç iyi yere gitmiyor. <laughs> Zorlanıyorum. Bayağı yani sözelci biriyim aslında. Tamamen edebiyat falan yaparak. Gerçi aynen ya çok fazla matematik yapmamışımdır. beş altı tane falan. <laughs> Benim becerim bir şeyleri ezberlemek ve konuşmak mı bilemiyorum. Konuşmaya çalışıyorum işte. İzmir'de yaşıyorum. Kalıcı mı bilmiyorum. Çünkü benim eşim asker. Asker eşi modumu da yaptıysam. Zaten yaşım gereği de inanılmaz derecede kararsız bir biçimde <laughs> kararsızım, kararsızım, kararsızım ve bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu da onlardan biri. İnşallah başarılı olurum. Böyle hemen bir ayda, üç ayda, bir senede olmayacağının farkındayım. Fark ederek geldim. Bilinçli geldim. Bakacağız yolumuza, ilerleyeceğiz, devam edeceğiz. Her neyse. Bolca zamanım var kendimi geliştirmek için, bir şeyler yapabilmek için. Bu zamanı olabildiğince değerli, değerli, değerlendirmek istiyorum. Evet.
Evet. Değerlendirmek istiyorum. Hop. Evet. Makarnam kaynamak üzere. Bence kendim hakkında, kendi kendim hakkında. <laughs> Konuşamıyorum. Ee, kendim hakkın, hakkında, kendim hakkında doğru söylüyorum <laughs> inşallah. Kendimle ilgili. Hop, şöyle bir. <laughs> Oğlum zormuş lan. <laughs> Şöyle kendimle ilgili ufak tefek e, ucundan kıyısından bilgiler verdim deyip her şeyi anladım. <laughs> Bilgiler verdim. Zaten zamanla birbirimizi daha da iyi tanırız. Sizler beni daha da iyi tanırsınız. Zaten birazcık hafiften şöyle hafiften bilgi vermeyi <laughs> seven, bilgi paylaşımını seven bir karakterim var. Ee, zamanla videolar, vloglar çektikçe birbirimizi daha iyi tanırız. Sizler benim hayatımı daha iyi görürsünüz. Kim olduğumu, nasıl biri olduğumu daha yakından tanırsınız. Bugün neden böyle bir video yaptım bilmiyorum. Sabahtan beridir aslında nasıl video editleyeceğimi, hangi programları kullanabileceğimi, işte <laughs> minimum, minimum düzeyde minimum ücret harcayarak nasıl başlayabileceğimi vesaire araştırmaktan beynim yandı ve en sonunda bir tane video izledim ve şuna karar verdim. Kardeşim şu kamerayı aç ve bir şeyler yap artık. Yani mükemmel olmak zorunda değil. Hiçbir şey mükemmel değildir. Aç şunu ve başla. Konuşmaya başla. İnsanlara derdini anlat. Yap şunu. Bunu yapmaya karar verdim. Tak diye açtım. Tamamen hiçbir e, plan olmadan vesaire olmadan tamamen doğaçlama bir biçimde bu videoyu çekiyorum. Neler söyleyebilirim ki başka? Başka ne söyleyeyim? Sizlerin de bu videoyu izledikten sonra fikirlerinizi yorum olarak yazmanızı bekliyorum. Gerçekten şu an inanılmaz derecede fikre ihtiyacım var. Kendi fikirlerim de çok fazla ama ilham almayı seviyorum. Ee, ilham alabileceğim şeyleri görmek istiyorum. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Zili de açın. <laughs> Zili de açın ve bu süreçte yanımda olmanız gerçekten inanılmaz derecede beni mutlu eder. <sighs> Yoruluyorum. Benim de hemen böyle enerjim bitiyor biliyor musunuz? Böyle birazcık birazcık hafif asosyal bir tipim var. Evimde takılmayı çok severim. Çok fazla insanlarla görüşmekten hoşlanmam.
İnsanları sevmediğimden değil, sosyalleşmeyi çok fazla sevebilen biri değilim. Daha evcimenim, daha yalnız takılayım modunda biriyim ne yazık ki. Ama bu hayatımdaki insanları sevmediğim, saymadığım, hoşlanmadığım anlamına gelmiyor. Sadece ben ben böyleyim. Buna yapabileceğim hiçbir şey yok. Üzgünüm. Ne yazık ki. Yani keşke ee, daha çok sizlerle zaman geçirebilsem ama yapamıyorum. Yapım bu çünkü. Kendimi stres altında hissediyorum çok fazla sosyalleştiğim <laughs> zaman. Minimum sosyallikle, gerektiği kadar sosyallikle devam ediyorum. Bence çok fazla görüşmek de samimiyet belirtisi değildir. Az ve uz görüşmek her zaman çok çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Böyle de yapacağım. Bunu yapacağım. <laughs> Şöyle buradan devam etsin video. Ee, makarnayı süzeceğim. Makarnayı süzmem lazım. Evet, bulaşık makinesinden aldım. Şimdi bana diyeceksin ki plastik de mi bu? Ben her şeyi atıyorum kardeşim. Elimden gelse kendimi de atar içine yıkanırım. Uğraşamam. Mümkün değil. Yani bir şeye gerektiğinden fazla zaman ayırmayı sevmiyorum. O yüzden tahta kaşık da girecek içine, plastik de girecek. Girecek. Yemez, yemezsiniz. Yem, yemezsiniz benim evimde kız. Evet, olduğunu umduğum makarnalarımı, ki bence oldu. Şöyle soğuk suyu da açalım da. Sıcak, sıcak sudan korkuyorum. Allah. Allah. Kardeşim yapışma. Yapışma ya. Yapışma rica ediyorum lütfen ya. Yapış yapış olmayın. Rica ediyorum. Tamamdır. Kardeşim ben öyle çok inanılmaz usullerde yemek yapabilen biri değilim. Ben böyle yapıyorum. Ben suya tutuyorum makarnayı. Böyle kendimce şeylerim var. Şöyle tekrar çevireyim. Evet. Makarna dediğiniz bence böyle mi daha iyi? Ama yemek yapacağım. Biraz daha böyle çevirmem lazım sanki.
Kardeşim biz doğalız. Bu kanalda doğallık göreceksiniz. Gerçekten içinizden biri olduğumu göreceksiniz. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Makarna paket yağıyla güzel olur. Şahsi fikrim. Linç etmeyin. Herkes kendi istediği şekilde yapar. <laughs> Ben paket yağıyla yapmayı tercih ediyorum. Böyle daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Sen istersen zeytinyağıyla yap, istersen kuyruk yağıyla yap. Kardeşim afiyet olsun. Olsun valla. Lan çok mu ya? Neyse. Bir de bol salçalı seviyorum. Egeli arkadaşlar ve ben e, bir İç Anadolu olarak her şeyi nasıl zeytinyağlı yaptıklarına inanamıyorum <laughs> bazen. Ama eminim eşim ve çevresi de benim nasıl bu kadar salçalı yemekler yaptığıma inanamıyorlardır. Olabilir. Olabilir. Ee, kültür, farklı kültürler, farklı lezzetler güzeldir. Ben böyle tercih ediyorum. <laughs> Ben böyle uygun gördüm. <laughs> Makarna dediğin kardeşim bol salçalı yenir. Bana aksini kimse yani söyleyebilirsiniz ama yine böyle yaparım. Yapabilecek hiçbir şeyim yok. Sevdiğim şeylerden ödün veremiyorum. Evet var ya kaç gündür lan bir salçalı makarna dersin değil mi? Böyle aşerdim resmen ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani benim zaten beni tanıyan insanlar bilir ki makarna ve her türlü türevine ama başta salçalı olmak üzere bayılırım. Şöyle bir küçük bir fotoğrafım var. Elimde kocaman bir ilan. <laughs> İç Anadolu'lar geldi. <laughs> Elimde kocaman bir ilan ve ben böyle yiyorum. Yapacak bir şey yok. Her şey bol salçalı olmalı bence. Salça da salça kardeşim. Aksi fikre katılmıyorum. Yani katılabilirim ya herkesin. Saygı duyuyorum kardeşim, ne seviyorsanız devam edin. Yeriz ya. Yemek değil mi kardeşim? Hepsi güzel bence. Yani hepsi de güzel değil. Biraz soru işareti. Ben biraz böyle yeni şeyler yemek konusunda denemekte çok e, hoşlanmayan biriyim aslında. Daha böyle kültürlerine bağlı, daha Türk yemeği olsun, Türk yemeği olsun diye yırtınan biriyim. Yöremizin, coğrafyamızın bütün yemekleri bence güzel. Şöyle hemen tuz.
Ağzım oldu ya. Neyse, üç beyazdan uzak dur. Bol da karabiber. Ben karabiberciyim ya. Yani işte benim yemeğimi yiyen tuvaletten. <laughs> Hayır canım, öyle şeyler yok tabii ki de. Zengin nereden bilsin bunu? <laughs> Bana şey diyebilen, diyebilirsiniz işte neden yiyecek şey yapıyorsun. Eğer ki, eğer ki o adam bir salça bir de makarnayı harç edip yemiyorsa domates biber dayıya dönerim yani. Salçalı makarna oğlum ya. Herkes, herkes bence yiyebilir bunu. Yani o yüzden çok sıkıntı etmiyorum şu an bence. Şöyle <laughs> bol haşlanmış makarnam hazır, yiyeceğim. Hemen hemen bir tadım yapıyorum. Bir yoğurt koydum yanına. Kusura bakmayın. Videoyu keseceğim. Hayvan gibi yiyip geri geleceğim. Tabiri caizse çok özür dilerim. Çünkü böyle böyle mutlu oluyorum. Hazırlandım. Çıkıyorum. Apartmanda sessiz olmak lazım bence. Bence. Hadi asansör ilk bana gel. Asansör. Evet, şu an yürüyorum. Az kaldı. Hadi abiciğim. Hadi yani bekleme yapma. <laughs> Bakalım, yürürken video çekmek birazcık zor. Tabii benim direkt elimde olduğu için de sallanıyor böyle oluyordur. Ama halledeceğiz. Bakalım. <laughs> Saat şu an tam on bir. Saat sabah beş buçuk müsaadenle. Evet, işten çıktım ve eve gidiyorum. Saatlik yüz liradan üç yüz elli lira haneme yazdırdım. Bir tık yoruldum. Uzun zamandır garsonluk yapmıyordum. Böyle o curcuna inanılmaz böyle kafamı ağrıtı ağrıtı verdi ama tamamdır. <laughs> Hadi eve gidelim. Eğer İzmir'de yaşıyorsanız Türk bayrağı, burada da Türk bayrağı, burada da bir bayrak ve burada da bir bayrak. Her sokak böyle. Neyse ki evdeyim artık, çok şükür. Üç buçuk saat çalıştım toplamda ve üç yüz elli lira para aldım. Doğru söyledim değil mi? Üç buçuk saat çalıştığımı söyledim değil mi? Kahretsin, on saniye önce ne söylediğimi unuttum. <laughs> Üç buçuk saat çalıştım. üç yüz elli lira para aldım. Saati yüz liradan. Müthiş matematik. yüz elli lirasını gittim iki saniyede markete harcadım.